Arkadaşlar bugün incir reçeli yapmaya başlıyoruz. Bu akşam üzeri başladık. İnşallah yarın tamamlarız. Şu an incirlerimizi ağaçtan topladım, geldim. Başlarının düğme kısımlarını güzel yıkadım, suyun içine de attım. Şöyle başlarının düğme kısımlarını kesiyorum öncelikle. Daha sonra çatallayacağım. Onu da ayrıca gösteririm biraz sonra. Düğmelerini kestikten sonra şöyle çatalla birkaç yerine delikler açıyoruz ki içinin acısı geçsin ve şerbetini içine de güzel emsin diye. Şöyle düğmelerini kestim. İncirleri kaynayan suya atıyoruz. Yumuşayana kadar kaynatacağız. Yarım saatten beri kaynamakta olan incirlerimi şöyle göstereyim. Yumuşadı. Şöyle yumuşadı. Ve altını kapatıyorum. Bunu süzüyoruz. Şöyle o suya atacağım. Şöyle. Suyunu birkaç defa soğuk suyla değiştireceğiz. Rengin güzelliğini, rengin yeşilliğin tonunu görüyorsunuzdur inşallah benim gördüğüm gibi. Şöyle 2-3 su yaptığım incirlerimin bundan sonraki aşamasına geçebiliriz artık. Şerbetini hazırlamaya başlıyoruz. 3 kilogram şeker koydum. 3 litre de su koyacağım. 3 litre suya 3 kilogram şekeri koyup kaynattım. Suyumuz kaynamaya başladı. Bir iki dakika daha kaynadıktan sonra incirlerimi de içine atacağım. İncirlerimizi yavaş yavaş içine atıyoruz.
Yaklaşık olarak 45 dakikadan beri reçelimiz kaynıyor. Şöyle bayağı olmaya başladı aslında. Bu arada bu reçelimiz çok fazla köpüklenmiyor. Ayırdım. Biraz soğusun. Bir bakacağız nasıl olmuş. Şöyle 5-6 tane karanfil de atıyoruz. Bir saatten beri incirimiz, reçelimiz kaynıyor. Şöyle şurubunu da alacağım. Bir soğuması için 2 dakika bırakacağım. Ondan sonra da büyük bir ihtimalle altını kapatacağım. Çünkü oldu gibi. Reçelimizin kıvamı olmuş. Bence tırnak testi de yapabilirsiniz. Tırnak testi de yaptım, olmuştu. Biraz da soğuyunca daha da koyulaşacaktır. Şimdi reçelimizi kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi reçelimiz oldu. Altını kapatıyorum. Kavanozlara önce incirleri doldurdum. Şimdi de şuruplarını, üzerlerine şurubunu koyacağım böyle. Böyle daha kolay olduğu için bu şekilde deniyorum. Şöyle sırayla yavaş yavaş koya koya hepsini dolduracağım. Reçellerimiz hazır arkadaşlar. 3 kilogram incirden 6 küçük, bir tane de büyük kavanoz incirimiz, reçelimiz çıktı. Bunları sıcak sıcak kavanozlara doldurdum. Ağızlarını kapattım ve soğumaya bırakıyorum. Ve bir tane de sizinle birlikte test etmek istiyorum. Ben kestim. Şöyle şurubundan da biraz alayım. Üzerine dökeceğim. Tabii şurup daha biraz şu anda sıcak. Soğudukça daha kıvam alacaktır. Reçelimizi denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel bir reçel. Değişik, farklı bir reçel. Ham incir reçeli. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. En kısa zamanda başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.